Keyfin yerine gelmiş bakıyorum.
Aa, sen geldin çünkü.
Dalgayı bırak. Joseph'in korumasını bana vereceksin.
Hmm. Bir şartla veririm. Bu akşam bana güzel bir ziyafet vereceksin.
İstediğin yemek olsun. Kabul. Nerede istersen.
Yo, öyle kolayına kaçmak yok. Kendi ellerinle pişireceksin.
Parmaklarını yersin ama.
Vay, iddialısın.
Ben konuşmuyorum. Akşama yemeklerim konuşacak. Bir sen. Çok acil gelmen lazım. Ay, durum çok vahim. Telaşlanma, öyle bir şey değil. Polat'a yemek yapmam lazım. Üf, bir sen önemli tabii. Parmaklarını yiyeceksin dedim adama. Ne yapacağım şimdi? İyi, tamam hadi.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Binayı kurar iken
Ay! Ay çiçek ne kadar güzel.
Asıl sen çok güzelsin.
Leyla başıma açtı türlü bela.
Geç.
Ne ara yaptın sen bu kadar şeyi?
Leyla başıma
Sen beni ne zannettin? Yemek de yaparım, kariyerde.
Doğru söyle, kime yaptırdın bunları?
Tadına bak, kimin yaptığını anlarsın.
Heh, bakalım.
etme bu Nazı. Gel barışalım, baban kıysın nikahı. Gel barışalım, baban
Hmm. Vallahi kim yapmışsa ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Dedim sana parmaklarını yiyeceksin diye.
E hadi sen de ye o zaman parmaklarını.
Bu yemek Şamir'in ajanı için değil, değil mi?
Bu yemek seninle benim için. Ben uzun zamandır seni de kendimi de ihmal ettim.
Sakın yanlış anlama. Sitem etmiyorum. Ama bu senin hayatın. Bundan sonra da edeceksin.
Etmeyeceğim. Ben ölümle çok yüzleştim. Ama ilk defa bu kez kurşunu yediğimde ölmek ağır geldi. Çünkü iki kişiyi bırakıp gitmek istemedim.
Biri kızım mutlaka da... Diğeri kim?
Biliyorsun ama yine de söyleyeyim. Sensin.
Polat. Söylediklerin gerçekten çok güzel. Ama vazgeçemeyeceğin üçüncü kişi yolda. Onun annesi var.
Biz birlikte olursak her şeyin üstesinden geliriz. Sen yeter ki benim yanımda ol.
Ben bir ömür senin yanında olurum. Ama sen İnci ile evliyken ancak arkadaşın olurum.
İnci ile konuştum. Bu iş bitti. Sonra ararım ben onu.
Polat. İnci hamile. Telefona bakar mısın?
Tamam o zaman. Hoparlörü açayım, sen de duy. Efendim İnci.
İncin, mücevherin, elmasın. Hatta çocuğun elimde. Sen benim çocuğumu aldın, ben de senin.